Evet.
Türkiye'de e, bunca ahlaka, İslam'a, İslam'ı tebliğ etmeye, ahlakı anlatmaya para yardım, para yatırım yapılıyor.
Evet.
Yani şöyle ki seksen bin civarında camimiz var.
doksan bin.
seksen doksan bin civarında.
doksan bin var, evet.
yüz on yedi bin e,
Her, her sene de dokuz yüz tane yeni cami yapılıyor.
artıyor. Evet, şöyle sorduk hocam. yüz on yedi bin e, Diyanet İşleri'nin personeli var.
Evet. yüz yirmi, yüz yirmi bin.
yüz yirmi bine yakın.
Evet.
Ayrıca e, yedi milyar T L, bu eski rakama göre katrilyon falan oluyor yani.
Evet. Evet.
Bütçesi var. on bir tane farklı bakanlıklardan daha fazla bütçesi.
Evet. Evet.
Ayrıca e, Türkiye'de üç bin adet İmam Hatip Lisesi var. seksen yedi adet e, İlahiyat Fakültesi var.
İmam Hatip okullarında şu anda bir buçuk milyon öğrenci var.
E, bir buçuk milyon öğrenci var İmam Hatip okuyan.
Şu anda, evet.
Evet, kız erkek karışık.
Evet.
Efendim e, ayrıca yüzlerce e, gönüllü vakıf, e, dernek ve cemaatler var.
Evet.
Bunların hepsi İslam'ı anlatıyor, ahlak anlatıyor. Fakat son on on beş yılda yapılan araştırmalarda, istatistiklerde bazı suç oranlarında yüzde dört yüz, bazılarında yüzde altı yüz, bazılarında yüzde yedi yüz oranında artış oldu.
Evet. Evet. Evet.
Nasıl bir tezattır bu? Ahlaka, İslam'ın tebliğine, dinin tebliğine bu kadar yatırım yapılmasına rağmen oysa Allah İslam'a gelin felah bulursunuz, suç oranları azalır demesine rağmen dinde mi problem var yoksa anlatanlarda mı problem var diye sorduk.
Evet. Evet. Evet.
Onu bir izleyelim.
Evet.
Sizce nedir hocam? Bir de sizden dinleyelim.
Şimdi
<clears throat> Cevabını sizden alalım.
bu kadar yoğunlukta eğer bir din anlatılıyorsa,
Evet.
bu kadar kalabalık kadrolar bir dini anlatıyorsa
Evet.
topluma ve o toplumda bir ahlaki bir ilerleme olmazsa,
Bir iyileşme olmuyorsa,
ya haşa dinde bir sorun vardır, ya dini anlatanlarda bir sorun vardır.
evet.
Dinde sorun yoktur. Niye? Biz Kur'an'a inanıyoruz. Ve Cenab-ı Allah Kur'an'da Zariyat ayet elli beş buyurur ki Cenab-ı Allah, sen İslam'ı anlat, öğüt ver. Çünkü o mutlaka, mutlaka, mutlak ve muhakkak fayda verecektir.
Fayda verecektir, evet.
Fayda verecek ve insanları ıslah edecektir. Yani İslam'ın anlatıldığı bir toplum mutlaka ıslah olur.
O zaman bunlar İslam anlatmıyor mu hocam?
Hayır.
Aman aman Allah'ım. O zaman bu anlatılan İslam değil yani.
Bunların anlattığı İslam tasavvuf ve tarikat İslamidir. O da İslam'ı boğmuştur.
Evet.
İslam'ın bütün güzelliklerini tahrip etmiştir. Tasavvuf ve tarikat. Ne kadar anlatırsan toplum o kadar bozulur. Toplum ıslah olmaz onunla.
Evet.
Onun çok sebepleri vardır. Yani başta bunlar zaten insanlara öyle güvence veriyorlar ki artık onların cehennemden falandan korkmalarına hiç şey kalmıyor.
Gerek de yok. Evet.
E diyor ki tasavvufta tarikatçiler diyor ki bizim kapımızdan, dergahımızdan bir kez içeri giren bir insan bizim teminatımız altındadır.
Yırttı.
Evet.
Hocam bu orta e, orta çağda kilisenin cennet dağıtma e, şeylerine, pazarlarına benziyor.
Kilise de o kadar bol dağıtmıyordu.
Değil mi? O daha azdı.
Tabii biraz para verecekler, yardım edecekler bilmem ne. Onun bir karşılığı vardı yani.
Onun için mi bu anlatılan dinler çözüm olmuyor? Ahlak düzelmiyor, aksine daha fazla bozuluyor.
Tabii bozulur.
Çünkü bunlar Kur'an anlatmıyor, İslam anlatmıyor.
Bunlar, bunların ölçüsü Kur'an değildir.
Değil.
Kur'an'ın lafzını okuyorlar. Tıpkı bizim, işte bizim ülkede olduğu gibi yani.
Evet.
Şimdi mevlüthanlar, duahanlar filanlar Kur'an'ın lafzını okuyorlar, makamla filanla filanla. Fakat manasına itibar eden yoktur.
Yok maalesef.
Lafzına hürmet vardır, manasına hürmet yoktur.